Her yıl yapmış olduğumuz genel kurul toplantımızın ülkemiz ve Türk futbolu için hayırlı olmasını diliyor, sizlere hoş geldiniz diyorum. Geçen yıl 1 Eylül'de genel kurulumuzu yapmıştık. Yaklaşık 11 ay sonra şimdi yine birlikteyiz. Aradan geçen süreçte pandemide çok iyi bir noktaya geldik ve güvenli bir şekilde de çok şükür toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Ancak hepimiz biliyoruz ki pandemi devam ediyor ve tedbirli olmamız gerekiyor. Maske, mesafe ve temizliğe dikkat ederken mutlaka aşımızı yaptırmamız gerekiyor. Değerli genel kurul üyelerim, öncelikle pandemi şartlarında oynattığımız ve sizlerin büyük fedakarlıklarıyla tamamladığımız geçtiğimiz sezon şampiyon olan kulüplerimizi tebrik ediyor. Liglerimize renk katan tüm takımlarımıza da teşekkür ediyorum. Fair play ve adil rekabet ilkelerinden ödün vermeyen, sporu bir yarışma olarak kabul eden, Türk futbolunun seviyesini daha da yükseltmek, değer katmak, uluslararası alanda söz sahibi haline getirmek ve bunlar için çaba gösterirken tüm kulüplerimizi yürekten kutluyorum. Süper Lig, Ziraat Türkiye Kupası ve Turkcell Kadın Ligi şampiyonu Beşiktaş, Süper Kupa şampiyonu Trabzonspor, TFF 1. Lig şampiyonu Adana Demirspor, Süper Lig'e yükselen GZT Giresunspor ve Altay, Mislikom 2 Lig'de şampiyon olan Manisa Futbol Kulübü ve Eyüpspor, TFF 1. Lig'e yükselen Kocaeli Spor, Mislikom 2 3. Lig şampiyonları Diyarbakır Anonim Şirketi, Nazilli Belediyespor, Soma Spor ve Dila Gıda Adıyaman 1954 Spor, 2. Lig'e yükselen Buca Spor 1928 ve Isparta 32 Spor ile Bölgesel Amatör Lig'den 3. Lig'e çıkan Hendek Spor, Kuşadası Spor, Ordu Spor 1967 ve 76 Iğdır Belediyespor kulüplerimizi canı gönülden tebrik ediyorum. Yeni sezonda da tüm takımlarımıza başarılar diliyorum.
Değerli delegeler, liglerimizin tamamlanması sürecinde devletimizin büyük desteğini gördük. Futbolun her zaman yanında olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Bakanlarımız Süleyman Soylu, Fahrettin Koca ve Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na ve tüm ilgililere şükranlarımı sunuyorum. Uzun yorucu ancak heyecan açısından tarihi bir sezon yaşadık. Bu zamana kadar iki takımın son maça şampiyonluk hedefiyle girdiğini hep beraber görmüştük. Ancak ilk kez Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe kulüplerimizin futbol takımları son maçlarına şampiyonluk hedefiyle çıktı. Böyle bir heyecana daha önce hiç tanık olmamıştık. Sadece şampiyonluk değil, ligde kalma yarışı da çok kıymetli ve heyecanlıydı. Süper Lig'in dışında alt liglerimizde de benzer heyecana şahit olduk. TFF 1. Lig'de yine 3 takım şampiyonluk hesaplarıyla son maçlarına çıktılar. Tüm takımlarımız başkanlarımızdan yöneticilerimize, teknik adamlardan futbolculara ve profesyonel kadrolara kadar hakemlerimiz, gözlemcilerimiz, temsilcilerimizden medya mensuplarımıza kadar futbol ailemizin içindeki her bir fert bu sezona değer kattı. Bu büyük ailenin tüm paydaşları aylarca fedakarlık yaparak liglerin tamamlanması için gayret gösterdi. Üstelik taraftarlarımızın tribünde olmadığı bir ortamda bunu yaptılar. Böylesine zor bir dönemde futbolumuza hizmet eden herkese saygılarımı sunuyorum. Federasyonumuz adına emekleri için teşekkürü bir borç biliyorum. Bu süreçte TFF Sağlık Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Ömer Taşer ve ekibi büyük bir iş başardı. Harika bir sistem kurdular. Covid-19 rehberini hazırladılar. Kriterleri net olarak belirlediler. Testleri yönlendirdiler. HES kodunu futbol yönetim sistemimizin entegrasyonunu sağladılar. Ayrıca her maça bir doktor atadılar. Sayın Ömer Taşer ve ekibine futbol ailesi adına teşekkür ediyorum.
Saygıdeğer delegeler, federasyon olarak Türk futbolunun bu süreci en az sorunla atlatması için tüm çabamızı ortaya koyduk. Aldığımız kararların başta kulüplerimiz olmak üzere tüm futbol paydaşlarının yararına olmasını ilke edindik. Statüler, talimatlar, genelgeler, yeni uygulamalar ile kulüplerimize nefes aldıran adımlar attık. Bunların birkaçını hatırlatmak istiyorum. Transfer edilen futbolcuların tescili için Sosyal Güvenlik Kurumu, yani kısaca SGK ve vergi dairelerine vadesi geçmiş borcu olmamayı belgelendiren yükümlülüğünü bu süreçte kaldırdık. Kulüp lisans sisteminde UEFA ile paralel esneklikler sağladık. Takım harcama limitlerinde ilk sezon sapma payı hepimizin bildiği gibi %30'du. Geçen sezon %15'i uyguladık. Talimatlara göre bu sezon aslında sapma payı olmayacaktı. Ancak yeniden bir düzenleme yaptık ve bu sezon için %25 sapma payı kararını verdik. Döviz kurunu sabitledik. Bilançolarının durumuna göre ilave sağladıkları kaynakların daha etkin kullanılmasını da sağlamış durumdayız. Yeni yabancı sayısı kararını geçen sezon uygulayacaktık. Sizlerden gelen talep nedeniyle bunu bir yıl erteledik. 30 Temmuz 2020 tarihindeki erteleme kararımızda 2021-22 sezonundan itibaren uygulayacağımızı kulüplerimize bildirdik ve bunu da kamuoyuna açıkladık. Buradaki amacımız kulüplerin tüm planlamalarını bir yıl önceden yapmasıydı. Buna ilaveten geçen sezonun ikinci transfer döneminden önce kulüplerimizin rahat transfer politikası uygulayabilmesi için 14 yabancı sayısını da geçici olarak 16'ya çıkardık. Bunu yaparken A takım listesi oyuncu sayısını da Süper Lig ve 1. Lig için 35'e çıkarttık. Böylelikle takımlarımız daha geniş oyuncu havuzuna sahip oldu. Sahaya çıkmama durumuyla karşılaşılmadı ve maçlarımızın hiçbirini ertelemeden sezonumuzu tamamladık. 420'si Süper Lig, 144'ü Ziraat Türkiye Kupası olmak üzere 2020-21 sezonunda 2692 maçı geride bıraktık. Yani her bir maç haftasında ortalama 70 maç oynandı. Böylesine yoğun bir maç trafiğinin üstesinden yalnız biz değil, hep beraber geldik. Antalya'da pandemiyle özel formatıyla düzenlediğimiz Turkcell Kadınlar Ligi, Süper Lig ve TFF 1. Lig'deki U19 gelişim liglerini ve bölgesel amatör lig ile gençlerimiz ve kadınlarımız futbola geri döndü. Yeni sezonda amacımız ülkemizin salgınla verdiği mücadelede çok iyi noktaya gelmesi ve milletimizin büyük bir bölümünün aşı olmasıyla birlikte ilgili bakanlıklarımızın da görüşü doğrultusunda maçları seyirciyle oynatmaktır. İlk olarak stat kapasitelerinin %50'si, locaların %100'ü olmak üzere taraftarlarımız statlarda artık maç izleyebilecekler. Böylelikle kulüplerimiz hem en büyük güçlerine kısmen de olsa kavuşacaklar, ayrıca ekonomik olarak da gelir elde edeceklerdir. Ayrıca salgının seyrine göre futbol ailemiz için her türlü kolaylığı sağlamaya devam edeceğiz. İnşallah tüm vatandaşlarımızın aşılarını olmalarıyla birlikte maske, mesafe ve temizliği dikkat ederek %100 kapasite ile seyirci alındığı günlere yeniden kavuşacağız. Değerli üyeler, salgın döneminde futbol için sponsorların ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Bu süreçte federasyonumuza sponsorlarımızın büyük destekleri oldu. 1 Haziran 2020, 31 Mayıs 2021 tarihleri arasında 10 yeni marka ile milli takımlar özelinde, 2 yeni marka ile de ligler özelinde sponsorluk sözleşmesini imzaladık. BTC Türk, McDonald's, Misli.com ile başladığımız sezon içerisinde Braun, Vivo ve Ülker gibi çok değerli markalarla Türk futboluna büyük katkı sağlayan sözleşmeler yaptık. Sponsorlarımızdan Turkcell Kadın Futbol Ligi'nin de isim sponsoru oldu.
Bu çalışmalarımızın karşılığında milli takımlar sponsorluk gelirlerimiz 2020-2021 mali yılında bir önceki mali yıla göre %44 arttı. Tüm sponsorluk gelirlerimizde ise %52 civarında bir artış sağladık. Bunu gururla ifade ediyorum ki pandemi döneminde Türkiye Futbol Federasyonu UEFA'nın 55 üye ülkesi içerisinde en yüksek sponsorluk gelir artışı sağlayan federasyon oldu. Bizlere başarıları ile sponsorlarımızın kapılarını açan ve milletimize büyük heyecan yaşatan A milli takımımız geçen yıl 1 Eylül'de yaptığımız genel kuruldan bugüne yoğun bir dönem geçirdi. Hollanda ve Norveç'i yendiğimiz 2022 Dünya Kupası elemelerinde zirve yapan dönem maalesef 2020 finallerinde bizleri üzen sonuçlarla tamamlandı. Euro 2020'den gerekli dersleri aldık. Şimdi de rotamızı 2022 Dünya Kupası finallerine çevirdik. Hocamız Şenol Güneş'e ve bizim çocuklarımıza güveniyoruz. Kasım ayı sonunda Dünya Kupası'na katılmış bir ülke olacağımıza inanıyoruz. Göreve geldiğimizden bugüne kadın futbolunu geliştirmeye ve güçlendirmeye yönelik çalışmalarımızın meyvelerini toplamaya başladık. Necla Kırağası hocamız ile birlikte 2023 Dünya Kupası elemelerine hazırlanan kadın milli takımımıza başarılar diliyorum. UEFA'nın pandemi nedeniyle turnuvaları iptal etmesiyle genç milli takımlarımız uzun bir dönem maalesef maç oynayamadı. Ancak 2021-2022 sezonu ile birlikte tüm milli takımlarımızı önemli milli maçlar bekliyor. Ayrıca yeni kurduğumuz ve 2 sene üst üste Avrupa'nın ilk 16 takımı arasına girerek Euro 2021 finallerinde ülkemizi temsil eden E-Milli Futbol takımımızı da yürekten kutluyorum. Saygıdeğer üyeler, Avrupa'da her geçen gün gücü artan, önemli işbirliklerine imza atan bir federasyonuz.
Paris Saint-Germain Başakşehir Şampiyonlar Ligi maçında Pierre Webo'nun maruz kaldığı ırkçılık karşısında başta Başakşehir Kulübümüz olmak üzere ülkece gösterdiğimiz tavır dünya futbol tarihine geçmiştir. Yine 12 kulübün Avrupa Süper Ligi projesi girişiminde Türk futbol ailesi olarak duruşumuz da UEFA'dan büyük takdir görmüştür. Şampiyonlar Ligi finali için 2 sezondur hazırlıklarımızı eksiksiz bir şekilde tamamladık. Baştan bu yana hayalimiz Atatürk Olimpiyat Stadında aynen 2005 finali gibi 70 bine yakın taraftarla unutulmaz bir finali tekrar yaşatmaktı. UEFA ile görüşmelerimizde tercihimizi hep seyircili final olarak yeniledik. Pandemi nedeniyle bunu gerçekleştirmememiz maalesef mümkün olmadı. Ancak Cumhuriyetimizin aynı zamanda Türkiye Futbol Federasyonu'nun kuruluşunun 100. yılı olan 2023 yılında İstanbul Şampiyonlar Ligi finaline ev sahipliğini yapacaktır. Bu gururu hep birlikte yaşayacağız. Ayrıca UEFA daha önce Monaco'da yapılan sezon başlangıcını 2 sezon üst üste İstanbul'da gerçekleştirecektir. Ağustos ayının sonunda Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi grup kura çekimlerinin yanı sıra futbol dünyasının en ünlü yıldızlarının da katıldığı UEFA Gala Gecesi'ne de ev sahipliği yapacağız. Nisan ayında gerçekleşen UEFA Genel Kurulu'nda 4 yıldır ülkemizi büyük bir gururla Avrupa'da temsil eden birinci Başkan Vekilimiz Sayın Servet Yardımcı en fazla oy alan üyelerden biri oldu. 4 yıl daha UEFA Yönetim Kurulu'nda görevini sürdürecektir. Sayın Yardımcı'yı bir kez daha tebrik ediyor, başarılarının da devamını diliyorum. Türk dili konuşan Ülkelerin İşbirliği Konseyi üyeleri olan Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Macaristan, Türkmenistan ve Özbekistan Futbol Federasyonları ile yaptığımız kapsamlı işbirliği gelecekte Türk Birliği için büyük bir önem taşıyor. Yine son Dünya Kupası'nı finalisti olan Hırvatistan ile yaptığımız paylaşım ve ortak çalışmaları içeren anlaşmanın Türk futboluna büyük fayda sağlayacağına inanıyor. Bu tür işbirliklerini arttırmayı hedefliyoruz. Türk futbol ailesinin kıymetli mensupları, Türk hakemliğine güveniyoruz ve istikrardan yana kararları da aldık. Şampiyonlar Ligi'nde aynı sezon 3 hakemimiz olan Cüneyt Çakır, Ali Palabıyık ve Halil Umut Meler maç yönetti. Cüneyt Çakır hocamız Euro 2020'de görev aldı ve finaller tarihinde en fazla maç yöneten hakem oldu. Bunlar Türk hakemliğinin uluslararası seviyesi adına çok önemli göstergelerdir. Artık futbolun vazgeçilmez unsuru olan VAR sistemi her geçen yıl daha da iyiye gitmektedir. MHK Başkanımız Sayın Serdar Tatlı VAR kadrosunu genişletiyor. 2022-23 sezonu ile birlikte TFF 1. Lig'de de VAR'ı uygulamayı hedefliyoruz. TFF 1. Lig maçlarının oynandığı statlarımızı teknolojik olarak hazırlamak için çalışmalarımız tüm hızıyla sürüyor. Değerli Hazirun, Kulüpler Birliği'nin uzun zamandır gündeminde olan Lig AŞ, Süper Lig AŞ'nin kurulması ile mutabakatımız vardır. Yayın haklarının da Süper Lig AŞ tarafından yapılması sık sık gündeme getirilen bir konudur. Türkiye Futbol Federasyonu'nun kanunen sahip olduğu yayın haklarının tüm paydaşlarının, yani 1. Lig, 2. Lig, 3. Lig kulüplerinin de rızası alınarak kurulacak bir Lig AŞ'ye devredilmesini TFF olarak destekliyoruz. Bu hususta yurt dışı örneklerini inceliyoruz. Ayrıca mevcut birincil ve ikincil mevzuat kapsamında mümkün olup olmadığını da değerlendiriyoruz. İlk incelemelerimiz göstermektedir ki Anglo-Sakson hukukunda bu yapı başarılı bir şekilde uygulanmaktadır.
Güncel mevzuatımızın tüm paydaşlar için verimli ve sürdürülebilir bir yapıya kavuşturulması adına yapılması gereken bir takım uyum çalışmalarının olduğunu da altını çizmemiz gerekiyor. Bu sebeple özel bir kanunla düzenleme yapılarak yayın haklarının kullanılması için Lig AŞ'nin kurulması, şirket faaliyet alanı ve iç yapısının belirlenmesi söz konusu olmalıdır. TFF olarak Lig AŞ'nin kurulmasını destekliyoruz ve çalışmalarımız çok yönlü olarak devam etmektedir. Bir önemli konu da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarıdır. Bildiğiniz gibi son dönemde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin çeşitli kararları bulunmaktadır. Bu konuda tüzük değişikliklerini geçtiğimiz genel kurulda yapmayı öngörmüştük. Ancak yeterli çoğunluk sağlanamadığı için bunu gerçekleştirmemiz mümkün olmadı. Bu genel kurulumuzda sizlerin de katkılarıyla bu konuyu çözmeyi hedefliyoruz ve inşallah da çözeceğiz. Biraz evvel de Divan Başkanımız Sayın Büyükekşi'nin dediği gibi Türk futbol tarihinde çok önemli kararlara inşallah bu genel kurulda karar vereceğiz. Her bir delegeden özellikle istirham ediyorum, rica ediyorum. Ne olur en son görüşeceğimiz bu tüzük değişikliğinde salonumuzdan ayrılmayalım, sonuna kadar bulunalım, dinleyelim. Uygun görürsek hepimiz birlikte destek vererek bu kararı çıkaralım ve Türk futbol tarihinde bir yeni gün olarak tarihe geçmiş olalım. Türk futbolunun en büyük sorunu borçlar. En büyük hayalim borcu olmayan, Avrupa ile rekabet eden bir futbol ortamını sağlamaktır. Pandemi çalışmalarımızı etkilese de hep birlikte gelecek nesle bırakacağımız en değerli mirasımız kulüplerimizin ekonomik özgürlüklerine kavuşmasıdır. Bu nedenle birlikte gerçekleştireceğimiz yeni yayın ihalesini çok önemsiyoruz. Bildiğiniz gibi bu yılın sonuna kadar yeni yayın ihalesini yapacağız. İhale Komisyonu Türkiye Futbol Federasyonu'ndan 4 üye, Kulüpler Birliği'nden 4 üye ve bir de profesyonel üye olmak üzere toplam 9 üyeden oluşuyor. İhale Komisyonu bir süredir şartname için çalışıyor. Tıpkı kulüplerimiz gibi Türkiye Futbol Federasyonu'nun da amacı ve hedefi Türk futbolunun ekonomik olarak güçlenmesi, yayın gelirlerinin artmasıdır. Sadece yayın gelirlerine bağımlı olmayan, yeni pazarlar yaratan bir futbol iklimini oluşturmak için de çalışıyoruz. Gelirleri arttırmayı hedefleyen, taviz vermemiz gereken durumlar da mevcuttur. Bunlardan birisi de stadyumlarımızın altyapısı. Geçtiğimiz sezon stadyum çimleri çok konuşuldu. TFF olarak gerekli tedbirleri aldık. Talimatımızı değiştirdik ve kulüplerimize zorunluluklar getirdik. Gerekli yaptırımları da uygulayacağız. Hep beraber bu sorunun üstesinden geleceğiz. Sizlerin destekleri ve bizleri yönlendiren fikirleriyle Türk futbolunun menfaatleri için çalışmalarımız artarak sürecektir. Her zamanki gibi bu dönemlerde bir olmalıyız. Özellikle uluslararası rekabette de daha güçlü olmamız gerekiyor. Sözlerime son verirken, federasyonumuzun her zaman yanında olan Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na, Türk futbolunun en büyük destekçisi Spor Toto Teşkilatımıza, Türkiye Kupası'nı ismini veren Ziraat Bankası'na, bizlere ve milli takımlarımıza güvenip önemli imkanlar sunan tüm sponsorlarımıza, yayın ortaklarımız olan Dijitürk, Bein, Turkuaz Medya ve TRT'ye, tüm futbol ailesine, şahsım ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Benimle birlikte mesai veren yönetim kurulu arkadaşlarıma, kurullarımıza, tüm profesyonel kadromuza emek, çaba ve çalışmaları için de teşekkür ediyorum. 2021-22 sezonunun Türk futbolu için hayırlı olmasını diliyor. Katılımınız için teşekkür ediyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.